Berat elindeki ne oğlum?
Oyuncak.
Oyuncak mı? Sen onu sen onu okula götürmüşsün.
Baba, Berat, çabuk gelmeniz lazım.
Efendim Buğra.
Salonda havuz var.
Ne ne ne?
Salonda havuz var baba, çabuk gelin çabuk.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Salonda nasıl havuz var Buğra?
Bayağı bildiğin havuz var baba, büyük böyle, kocaman.
Salonda büyük havuz.
Evet.
Berat koş.
Koş Berat, çabuk çabuk.
Berat koş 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 koş.
Gel gel koş.
Dur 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 dur. Dur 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 koş dedim ben. Dur Berat dur. Salonda havuz varsa biz koşarak girersek içine düşeriz o zaman. Arka taraftan dolanalım.
Düşersiniz evet.
Balkondan dolanalım.
Tamam.
Mutfağa girin. Gir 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 çabuk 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 çabuk.
Geç Berat, çabuk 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 çabuk.
Berat bekle orada. Buğra çabuk gir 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 gir. Havuz nerede Buğra?
Arkanda baba.
Buğra bu ne?
Kocaman baba, görüyor musun?
Berat bu ne? Havuza baksana, bu havuz nereden geldi?
Bilmiyorum ki baba, salona geldim bir anda gördüm burada işte.
Nasıl oluştu bu havuz?
Bilmiyorum ki baba, nasıl oluşabilir? Zaten bizim evde hep garip şeyler oluyor.
Vallahi bizim evde hep garip şeyler oluyor. Bu nasıl bir ev ya? Aa, balıklar geldi. Baksana balıklara.
Bak Berat, bir sürü balık var, görüyor musun?
Berat balıklara baksana. Nasıl yüzüyorlar. Çok güzeller değil mi? Dik- dikkatli ol, havuzun içine düşme sakın Berat.
Çok güzeller baba.
Gerçi Berat yüzme biliyor değil mi?
Yok yok. Dikkat et. Berat biliyor, ben de biliyorum.
Evet evet. Bu, bu yaz e, şey bu geçen yaz Berat yüzmeyi öğrenmişti değil mi Berat?
Aa, tam da önünde bir tane balık var. Belki o balığı yapayım.
Ha, yok Berat yakalama yakalama, izleyelim, baksana çok tatlılar ya.
Yakalama, dokunmuyoruz ona, izliyoruz.
Buğra abi de yüzmeyi çok iyi biliyor. Berat, Buğra abi bu yaz dalmayı öğrendi. Berat bu yaz neyi öğrendi?
Dalmayı öğrendim. Yüzmeyi.
Yüzeyim.
Yüzmeyi.
O zaman bir yüzeyim de kayın.
Hayır hayır sakın sakın.
Sakın içine girmiyoruz.
Sakın içine girmiyoruz. Üst başta içine girilir mi Berat?
Aa,
Ya mayolarınız nerede? Mayolarınız olsaydı girerdik, balıklarla birlikte yüzerdiniz. Baksana şu balıkların güzelliğine ya.
Çok tatlılar, çok güzeller baba.
Çok tatlılar ya.
Baba baba şu balığa bak, bak şimdi onu yakalayacağım.
Buğra, Buğra sakın. Buğra, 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 Buğra.
Aa düşüyorum baba.
Berat tut abi, Berat abi tut.
Oh.
Ne yapıyorsun Buğra?
Ama çok güzel görünüyor, yakalayacaktım ya.
Ya havuzun içine düşersin, hem üst başa girmiş olursun, ıslanırsın.
balıklar ne güzelmiş ya.
Evet Berat, balıklar çok güzel değil mi?
Çok güzeller ya.
Buğra, Buğra Berat'ı tut. Berat'ı tut.
Berat dur dur, düşeceksin.
Berat ne yapıyorsun?
İçine girmiyoruz, tamam mı?
Bu yana geç. Bence Berat sen bu yana geç. Bu yanda dur. Heh, orası geniş. Buğra sen orada dur. Berat sen biraz havuza yaklaş ama düşme içine, tamam mı? Balıklar da korkutma baksana. Buğra, Buğra, Buğra.
Allah!
Berat, Buğra abi düşerse Buğra abi tut, tamam mı? Berat sen de düşersen Buğra Berat'ı tut.
Tamam, tutayım ben de Berat'ı.
Aa çok güzel yüzüyorlar ya.
Yaklaşma.
Baksana rengarenk balıklar var ya.
Çok tatlılar ya.
Çok tatlılar ya. E biz bu havuzdan nasıl kurtulacağız bu evde?
İşte onu hiçbir fikrim yok baba, onu bilmiyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız Berat? Bu havuzdan nasıl kurtulacağız?
İçinde bir sürü de balık var.
Evet, içinde de bir sürü balık var. Ne yapacağız biz şimdi?
O zaman ne yapacağız? Ne yapabiliriz Berat?
Bizim bu havuzdan bir an önce kurtulmamız lazım Berat. Berat ne yapıyorsun?
Baba düşüyoruz.
Buğra, Buğra, düş, Buğra düşüyorsun.
Baba.
Berat, Buğra nereye gittiniz? Berat! Ama bunlar havuza düştü ya. Berat, Buğra nereye gittiniz?
Berat, Berat tut beni.
Abi tut beni.
Oh, <laughs> Berat rüyaymış.
Abi sen hangi rüyayı gördün?
Berat ben havuza düşüyordum.
Abi ben de havuza düşüyordum. Demek ki aynı, aynı rüyayı görmüşüz.
Oh Berat, rahatladım vallahi, rüyaymış ya.
Ben de.
Oh.